Vallahi bence çabuk atlatacak amirim. İki günde bu kadar ayağa kalktıysa yakında koşmaya başlar bizimki.
İyi iyi güzel güzel. Ha ne yaptınız? Var mı bir gelişme, bir delil falan ipucu?
No.
Konuştunuz mu kimseyle işte annesi olsun babası olsun?
Annesi çok hasta, hareket edebilecek durumda değil. Kendinde olduğu zamanlar kısıtlı. Babasının da çok geçerli bir mazereti var.
Anladım.
Şişt. Ne yaptınız? Yerleştirdiniz mi?
Yerleştirdik başkomiserim. Keyfi yerinde paşam.
Ee,
Seher, bana bir yardım et.
Ee, keşke haber verseydiniz. Biz gelirdik.
Sizi görmek için çok ısrar etti.
Buyurun.
Oğlumu, Burak'ımı bulmuşsunuz.
Zeynep başsağlığına geldi. Öyle öğrendi. Ben söylemedim.
Oğlunuzu eğer biri öldürdüyse mutlaka bulacağız. Hiç merak etmeyin.
Etmiyorum. Ben üzgün değilim. Burak'ım bensiz yaşamak zorunda kalmayacak.
Derya Hanım, bakın ben sizi çok iyi anlıyorum. Ama eğer Burak'ın ölümü kaza değilse...
Kimseye zararı yoktu. Onu kimse öldürmüş olamaz.
Kendi mi düştü diyorsunuz?
Meraklıydı Burak. Çocuklar öyledir ya. Her şeyi sorar. Görmek, bilmek ister. O ağacı çok severdi. Anne ağaca resim asacağım gidelim der dururdu. Çok özel bir çocuktu benim oğlum. Hiç büyümeyen, hep saf, hep masum kalan bir çocuk. İçinde, kalbinde kötülük nedir bilmedi. Hiç utanmadım, hiç gocunmadım evladımdan. İnsanlar onu farklı görür, çekinirdi. Oysa içini bilseler, oğlum ben olmadan bu dünyada yapamazdı. O uçurumdan düştüyse de, atladıysa da takdiri ilahi.
Anneler evladından sonra ölmek istemez. Ama benim gibi anneler evladını arkada bırakmamak için dua eder.
İyi misin?
Anne olmak çok zor şey. Tamam, mutlaka baba olmak da zordur. Ama annelik çok ayrı bir şey. Ben Derya'nın çaresizliğini anlayabiliyorum. Oğlunun acısını yaşamadan önce rahatlamasını yaşaması gerçekten çok acı.
Aynen. Empati önemli tabii.
Evet. Karşımızdakini anlamamızı sağlayan şey.
Aynen. Aynen. Ama bazen de mantıklı düşünme becerimizi, analiz yeteneğimizi geri plana atan şey tabii.
Ben bir şey mi kaçırdım?
Derya niye geldi? Düşündün mü? Ben bu durumu kabullendim. Huzurluyum. Siz de peşini bırakın dedi bir anlamda.
Yani şimdi böyle söyleyince
Faruk'a dikkat ettin mi? Huzursuz, sıkıntılı.
Onu kimse öldürmüş olamaz.
kendi mi düştü diyorsunuz? Faruk Derya'yı mı korumaya çalışıyor diyorsunuz?
Belki de Derya Faruk.
Olabilir. Olabilir ama biz bunu nasıl anlayacağız?
Bekleyeceğiz. Elimizde bir kanıt yok. Ama bu gece Faruk için zor geçecek. Vicdanı çok konuşacak.
Bu da empati.
Aynen. Aynen. Şu yarım kalan konuşmamızı hatırlıyor musun? Sadece benim değil, hepimizin içinde hem siyah var hem beyaz. Eğer ben bu karanlığı anlamasaydım kötülüğü durduramazdım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.